Herkese merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Akıllı telefon dünyasının son yıllardaki iddialı telefon markalarından biri olan OPPO, geçtiğimiz haftalarda yeni modeli Reno on bir F beş G'yi satışa sundu. Ben de bu yeni modelin öne çıkan özelliklerine ve kameralarına biraz göz atmak istedim. Bu videoda da teknik ve kullanım özelliklerine bakıp kameralarının bize neler sunduğu hakkında konuşacağız. OPPO bu modelinde uygun fiyatlı orta segment bir akıllı telefonla karşımıza çıkıyor. Telefon fiyatlarının uçtuğu, artık neye uygun diyebileceğimizi bile şaşırdığımız için bu telefon kaliteli ve uygun performanslı sonuçları ile pek çok kullanıcı için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Gelin şimdi bu yeni modelin tasarımına, genel yapısına, işlemcisine, piline ve tabii ki kameralarına yakından bakalım. Telefonun ağırlığı sadece yüz yetmiş yedi gram ve kalınlığı ise yedi buçuk milimetre. Telefonun kalınlığı ve ağırlığı gayet ideal. Yani elinize aldığınızda tutuşu, kullanımı, e, ağırlığı kullanım için oldukça konforlu diyebilirim. Telefonlarda kullanılan palmiye yeşili ve okyanus mavisi renkleri de çok hoş olmuş. Benim test ettiğim yeşil renkliydi ve ışığın gelişine, açısına göre bu renk açıktan koyuya doğru her ortamda farklı bir şekilde görünüyor. Kullanılan boyanın dokusu parmak izini çok belli etmeyecek cinsten. Gerçi telefonları bir kılıf olmadan kullanan çok az kişi kalmıştır diye düşünüyorum. Bu modelin kutusundan da şeffaf güzel bir silikon kılıf çıkıyor. Ekranda dar kenarlı, neredeyse çerçevesiz bir yapı görüyoruz. Ekran gövde oranı yüzde doksan üç nokta dört. on bit bir milyar renk gösterebilen altı nokta yedi inç AMOLED ekran yüz yirmi hertz yenileme hızı sunuyor ve H D R on Plus sertifikasına sahip. Ekran ayrıca Full H D Plus çözünürlük değeriyle geliyor. Parlaklık oranı maksimum bin yüz nite kadar çıkabiliyor. Bu da parlak ortamlarda bile ekranı rahatça görebileceğiniz anlamına geliyor. Orta segmentte yer alan bu telefon için ekran özellikleri, siyah dengesi, parlaklığı, canlı renk sunumu oldukça yeterli olmuş. Böylece hem YouTube gibi hem platformlarda hem de diğer ortamlarda film ve diğer içerikleri izlerken, hatta oyun oynarken güzel bir sonuç elde edebiliyorsunuz. Reno on bir F I P altmış beş su ve toza karşı koruma sağlıyor. Yani tozlu ortamlarda, yağmurlu havada ya da su sıçramalarında sorunsuz kullanılabiliyor. Aldığınızda telefonun üzerinde bir ekran koruma filmi görüyorsunuz ki bu iyi bir şey. En azından kutudan çıkan kılıf ve bu koruma filmi ile telefonu çok daha rahat ve güvenli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Reno on bir F yüz bin ses tuşuna basma, iki yüz bin güç düğmesine basma ve U S B C kablosunu yirmi bin kez takıp çıkarma işlemlerinin de yer aldığı pek çok zorlu testten de başarıyla geçmiş bu arada.
Reno on bir F altı nanometrelik MediaTek Dimensity yetmiş elli işlemciye sahip. Bu işlemciyle çoklu görevler, oyunlar ve dört K video çekimleri de başarıyla yapılabiliyor. Oyunlarda aşırı bir ısınma sorunu yaşanmıyor. Telefon sekiz gigabayt RAM ve iki yüz elli altı gigabayt depolama alanına sahip. sekiz gigabayt RAM'i sekiz gigabayt daha artırabiliyorsunuz. iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı microSD hafıza kartı aracılığıyla iki terabayta kadar genişletilebiliyor. Böylece çektiğiniz video ve fotoğraflar için hem aktarma hem de yer konusunda çok daha rahat hareket edebilirsiniz. Bu modelde dikkat çeken büyük beş bin miliamperlik bir pil kullanılmış. altmış yedi wattlık hızlı şarj ile sadece on dakikada yüzde otuza kadar şarj olabiliyor. Ortam şartlarına göre farklılıklar gösterse de tam şarja ise yaklaşık elli dakikada ulaşabildiğini söyleyebilirim. Gelişmiş pil teknolojisiyle dört yıl kullanımdan sonra bile ideal pil ömrünü garantileyen ya da en azından firmanın, e, dediğini size söylüyorum. Bunu garantilediğini söylüyor firma. Böylece kullanıcılara gün boyu kesintisiz kullanım imkanı da tanıyor bu pil. Telefonda ekrana gömülü parmak izi sensörü ve yüz tanıma teknolojisi de destekleniyor. Ben parmak izi sensörünün hassasiyetini ve hızını oldukça başarılı buldum. Telefonda mono hoparlör kullanılmış. Ses şiddeti ve kalitesi böyle bir telefon için yeterli diyebilirim. Hatta sesi yüzde yüzde iken bile bir kere daha ses arttırma düğmesine bastığınızda yüksek ses moduna geçiyor ve biraz daha fazla ses şiddeti sunuyor sizlere. Reno on bir F, Android on dört tabanlı Oppo'nun ColorOS on dört işletim sistemi ile kullanıcılara kullanım kolaylığı, güvenlik, üretkenlik, güvenilirlik ve uzun ömürlülüğü bir arada sunuyor. Telefonun temel özelliklerinden bahsettikten sonra biraz da kamera detaylarına bakalım isterseniz. Reno on bir F'in arka kısmında üçlü kamera dizilimine yer verilmiş. Telefonun altmış dört milyon piksellik ana kamerası altı elemanlı bir lens ile f bir nokta yedi diyafram değeri kullanıyor. yirmi beş milimetrelik geniş açılı lens sekiz milyon piksel çözünürlük ve f iki nokta iki diyafram değeri sunuyor bizlere. En altta iki milyon piksellik makro lensin diyafram değeri ise f iki nokta dört. Ön kamera otuz iki milyon piksellik çözünürlük değeriyle geliyor ve selfie fotoğrafları için, e, hayli hayli yeterli zaten. Video için de hem arka hem de ön kameranın en yüksek video çözünürlüğü dört K otuz F P S. Elektronik görüntü sabitleyici kullanarak daha sarsıntısız çekimler yapmak isterseniz bu değeri bin seksen p'ye düşürmeniz gerekiyor. Bu telefonda yapay zeka özellikleri de bulunuyor. Yapay zeka portre rötuşlama ve görüntülerdeki istenmeyen kişileri veya nesneleri belirleyip kaldırarak boşlukları doğal olarak doldurabilen silme özelliği geliyor. A I silgi diye adlandırılan bu özelliği yerinde kullanarak istenmeyen nesnelerin kaldırılması mümkün.
Ben başka bir özelliği daha sevdim. Örneğin bir fotoğraf çekiyorsunuz ya da sosyal medyada bir fotoğraf istediğiniz ancak çektiğiniz fotoğraflarda farklı farklı tanımadığınız insanlar ve, ve yüzleri görünüyor. Düzenlemede yine bu kişilerin yüzlerini mozaikleyerek ya da bir takım reklamları yine bu şekilde mozaikleyip ya da flu yaparak daha kullanılabilir hale de getirebiliyorsunuz. Telefondaki portre modunu da seveceksiniz. Netlik ve yumuşak odak arasında başarılı bir denge oluşturmak için gelişmiş yüz tanıma, nesne algılama, cilt tonu koruması gibi özellikleri birleştiren portre uzman motoru ile kullanıcılar çok daha güzel portre fotoğrafları da yine çekebiliyor. Telefondaki kameraların günlük kullanım için oldukça yeterli olduğunu söyleyebilirim. Anlık çekimler, selfie, portre, hatıra ya da manzara gibi genel çekimleri sosyal medya platformlarında kullanmakta hiçbir sorun yaşamayacaksınız. Ancak bu modelin kamera performansı açısından üst düzey sonuçlar sunmadığını da hemen belirtmeliyim. Bu telefonu üst segment bir modelin kamerası ile karşılaştırmamak gerekiyor kısaca. Bunu özellikle belirtmek istedim. İlk başta da söylediğim gibi bu yeni model orta segment için üretilmiş bir akıllı telefon. Fiyatı da bunu bize söylüyor zaten. Tüm bu özellikleri ve anlattıklarıma fiyat performans açısından bakmakta fayda var. Ben bu videoyu hazırlarken satış fiyatı yaklaşık on sekiz bin T L civarındaydı. Özetle ince yapısı, hafif ve şık tasarımı, gelişmiş ekran özellikleri, işlemcisi arttırabilir, depolama alanı büyük pili, günlük kullanım için yeterli olabilecek kamerası ile OPPO Reno on bir F beş G modeli her yaşta, e, tüketicilerin güvenle kullanabilecekleri uygun fiyatlı bir seçenek olarak ortaya çıkıyor. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.